Size artikellerle ilgili son taktiklerimi vermek istiyorum. Birincisi, artikelleri mutlaka renklendirmelisiniz. Eril kelimeleri maviyle gösteriyorsunuz arkadaşlar. Der, die'leri kırmızıyla, das'ları yeşille ve çoğulları turuncuyla gösterin. Bu şekilde artikelleri çalışın arkadaşlar. İkincisi, artikelleri gruplandırarak komik bir şekilde hikayeleştirebilirsiniz. Üçüncü olarak artikellerle ilgili kendi mini sözlüğünüzü oluşturabilir ve kelimelerin kenarlarına seviyelerini yazabilirsiniz. İşte bu kelime A1 seviyesi, bu kelime A2 seviyesi şeklinde. Yine temalara göre, yani ev eşyalarıyla ilgili artikeller, işte okul eşyalarıyla ilgili, hastalık, sağlıkla ilgili ya da hava durumu ile ilgili artikeller şeklinde ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Konulara göre gruplandırma yapabilirsiniz. Flash kartlar hazırlayabilirsiniz. Yani ezber kartları. Ne yaparsınız? Bir yüzüne Almancasını artikeliyle beraber, diğer yüzüne Türkçe anlamlarını yazarsınız ve her gün en az 10 tane kelime ezberleyebilirsiniz. Bu sayı fazla da olabilir tabii herkese göre. Ve kelimeleri mutlaka cümle içerisinde yazmalısınız arkadaşlar. Bir bağlam içerisinde öğrenmelisiniz. Altıncı madde neymiş? Günlük hayatta sıklıkla gördüğünüz veya kullandığınız eşyaların adlarını artikellerle birlikte arkadaşlar stickerlara yazıp stickerları bu nesnelerin üzerine ne yapabilirsiniz? Yapıştırabilirsiniz. Yedincisi, der, die ya da das ile daha çok kullanılan ekleri ezberleyebilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar eril, dişi ve nötr de olsa tüm çoğul isimlerin artikelinin die olduğunu ne yapmayın? Unutmayın.